Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed'e, âline temiz ve pak olan ashabına salat ve selam olsun. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı yaklaşınca sahabeler ona hırkanızı kime verelim diye sormuş ve Efendimiz de bunun üzerine Uveys el-Karani'ye verin demişti. Resulullah'ın vefatından sonra onun vasiyetini yerine getirmek için Ömer radıyallahu anh ve Ali radıyallahu anh Kufe'ye gittiler. Ömer radıyallahu anh Kufe'de bir hutbe verdi. Hutbe esnasında ey Necitliler, ayağa kalkınız dedi. Orada bulunanlar ayağa kalktılar. Ömer radıyallahu anh aranızda Karen'den kimse var mıdır diye sorunca evet dediler ve birkaç kişiyi ona gönderdiler. Ömer radıyallahu anh onlara Uveys'i sorduğunda tanıyor musunuz diye, evet tanıyoruz, biliyoruz onu ama o sizin bildiğinizden pek aşağı bir kimsedir. Divanedir, akılsızdır ve insanlardan kaçar bir hali vardır dediler. Ömer radıyallahu anh onun nerede olduğunu sordu. Arne vadisinde develerimize çobanlık yapmaktadır. Biz de karşılığında ona akşam yiyeceği veririz. Şehirlere gelmez, kimse ile sohbet etmez, insanların yediğini yemez, üzüntü ve neşe bilmez. İnsanlar gülünce o ağlar, insanlar ağlayınca o güler dediler. İşte Ömer radıyallahu anh onu arıyorum dedi. Ve Ali radıyallahu anh ile birlikte onun olduğu yere gittiler. Onu namaz kılar bir vaziyette gördüler. Allahu Teala azze ve celle Uveys'in develerini gütmesi için bir melek vazifelendirmişti. Uveys namazı bitirip selam verince Ömer radıyallahu anh kalktı ve ona selam verdi. Uveys selamı aldı. Ömer radıyallahu anh ona ismin nedir diye sordu. O da Abdullah yani Allah'ın kulu dedi. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh hepimiz Allah'ın kullarıyız. Esas ismin nedir diye sordu.
Uveys dedi. Bunun üzerine Uveys el-Karani ve Ömer radıyallahu anh ona sağ elini göster deyince gösterdi. Çünkü Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun elinde cilt hastalığından olan bir parçanın kaldığını bildirmişti. Ömer radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz size selam etti. Mübarek hırkalarını size gönderip alıp giysin, ümmetime de dua etsin diye vasiyet buyurdu dedi. Uveys cevap verdi. Ya Ömer, ben zayıf, aciz ve günahkar bir kulum. Dikkat buyur, bu vasiyet başkasına ait olmasın. Bu büyük bir şereftir deyince, hayır ya Uveys dedi. Aradığımız kişi sensin. Peygamber Efendimiz senin eşkalini ve vasfını belirtti cevabını verdi. Bunun üzerine hırkayı şerifi hürmetle aldı, öptü, kokladı, yüzüne gözüne sürdü, bağrına bastı. Sonra da siz burada bekleyin dedi. Yanlarından ayrıldı, biraz ileride hırkayı yere bırakıp yüzünü yere koydu. Allah'a şöyle duada bulundu. Ya Rabbi, sevgili Peygamber Efendimiz, ben fakir, aciz kuluna Ömer radıyallahu anh ve Ali radıyallahu anh ile hırkayı şeriflerini göndermiş dedi ve Müslümanlar için dua etti. Kardeşlerim, ne kadar aciz olduğumuzu Uveys'ten anlayalım ve utanalım. Rabbimize karşı nimetlerin şükrünü bilmeyerek ettiğimiz nankörlüğümüze utanalım. Günler hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Bizler ise hala gafletten uyanamamanın ızdırabını henüz hissetmeden çekmekteyiz. Ama ahirette hissedeceğiz. Allah hallerimizi ıslah eylesin. Vakitlerimizi bizlere bereketli eylesin. Hayırlarda değerlendirmeyi nasip eylesin. Biraz duygulandık değil mi? Uveys el-Karani'nin hali etkiledi bizleri değil mi? Utanalım kardeşlerim. Ben utandım. Nimetler içerisinde olmama rağmen Rabbime az şükredenlerden olduğum için üstünlüğün kimde olduğunu Üveys'i okuyunca, Üveys'i dinleyince, Uveys'i duyunca tekrar tekrar hatırladım. Resulullah Efendimizin mana olarak dediği gibi üstünlük takvadadır. Allah bizleri bu mübarek cuma günü hürmetine ıslah eylesin. Hayırlı cumalar, bereketli cumalar diliyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.